2022'de 1 ton 461 kilogram uyuşturucu ve 5 milyon uyuşturucu hap ele geçirildi. Edirne Valisi Kürşat Kırbıyık, sınır kapıları ve il genelinde bu yıl 1 ton 461 kilogram uyuşturucu ve 5 milyon uyuşturucu hap ele geçirildiğini bildirdi. Kapıkule sınır kapısında uyuşturucu ve kaçakçılık operasyonlarında başarı gösteren güvenlik güçlerine takdirname verilmesi törenine katılan Vali Kırbıyık, büyük miktarda yakalamalar gerçekleştiren emniyet, jandarma ve gümrük muhafaza ekiplerini tebrik etti.
Valiliğimizin koordinasyonunda güvenlik birimlerimizce amansız bir mücadeleye devam ediyoruz. Burada Emniyet Müdürlüğümüz, Jandarma Komutanlığımız, Gümrük Muhafaza ekiplerimiz 7 gün 24 saat esasına göre her türlü teknik imkanı kullanarak bu suçların önlenmesine yönelik ve bu suçlar eğer işlenme aşamasındaysa faillerin yakalanmasına yönelik çalışmalarını aralıksız şekilde sürdürüyorlar. Özellikle son dönemde çok başarılı yakalamalar da gerçekleşti, sizlerin de malumu. Değerli arkadaşlar, 2022 yılının toplam rakamlarına baktığımızda şu ana kadar 313 kilogram skunk ele geçirildiğini görüyoruz. 863 kilogram esrar, 132 kilogram eroin, 71 kilogram kokain, 64 kilogram metamfetamin ve yine 1 milyon 641 bin kök kenevir, 3 milyonun üzerinde ekstazi kaptagon hap, 2 kilogram sentetik kannabinoid, 1058 adet sentetik ecza, 13 kilogram da afyon sakızı ele geçirildi. Toplam yakalanan miktara baktığınızda 1 ton 461 kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi. Yaklaşık 5 milyona yakın da ekstazi kaptagon hap ele geçirildi. Yakalamaların toplam Türk lirası karşılığına baktığımızda 980 milyon Türk lirasına yakın bir miktar olduğunu görüyoruz. Burada şunu özellikle ifade etmek istiyoruz. Biz bu mücadeleye amansız bir şekilde devam edeceğiz ve burada tüm güvenlik birimlerimiz koordineli bir şekilde, birbirlerine destek olacak şekilde tüm imkanlarını seferber ederek bu mücadeleye devam edecekler. Her iki çalışmada hakikaten hem uyuşturucu suçlarıyla mücadelede hem de kaçakçılıkla mücadelede arkadaşlarımız son dönemde adeta bir destan yazdılar. Tekrar her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bundan sonra da aynı özverili çalışmalarına devam edeceğini biliyoruz.
Tebrik ediyoruz.